Selam, nasılsınız? Bugün dünyanın merkezi Çorum'dayız. Çorum'un her yerini gezeceğiz. Tüm lezzetlerini yiyeceğiz. Tüm tarihini keşfedeceğiz. Ben çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım. Size böyle güzel bir manzaradan günaydın diyorum. Şuna bakın.
Ayarık bağları buranın.
Şov. Neymiş?
Ayarık bağları.
Ayarık Bağları'ymış buranın adı. Şehir hemen şurası bu arada, uzak değil. beş dakika. Ben bağ evi deyince uzak olur diye düşünmüştüm. Çorum'da öyle olmuyormuş. Tandırı ünlüymüş Çorum'un. Melike bize tandır yedirecek.
Evet. Burada çünkü tandır çok e, uzun süre pişen bir yemek olduğu için gerçekten çok küçük bir esnaf lokantasında yemek lazım tandırı. Burada da iki üç yer var öyle. E, on on buçuk gibi açılır. on bir gibi etler hazır olur. iki iki buçuk gibi de biter.
O yüzden biz sabah kahvaltısına gidiyoruz.
Öğleden sonra.
<laughs> Mekanımız burası. Küçücük bir dükkan gibi gözüküyor ama yukarı çıkınca bayağı büyük. Yani şu bina da onların bence birleştirmişler. Tandırlar bayağı iyi gözüküyor. Ben çok heyecanlandım. Ayran çok iyi bu arada.
Selam, ben Burcu.
Ben çok beğendim ama dersi yeterince ekşi bulmamış.
İndirim Ben de bildirimler kapalı.
Burası ilk leblebiciymiş, Hayvalı. Tandırcı da şuradaydı. Şuradan buraya geldik. Çok sıcak. Leblebi kavurma makinesiymiş. Sıra var, kalabalık bir yer.
Bizim Çorum'un
Popüler burası. Bakın Hayvalı'dan leblebilerimizi aldık sıcak.
Sıcacık, sıcacık. Bak ekstra
Şimdi kahvehaneye oturduk. Şu tam karşısı.
Ama Çorum'un en eski leblebicisi.
Niyetten demem.
Dört parça alalım.
Hani mesela çe- resmini çektim ya, onu ben de art niyetten demem,
Deniyoruz.
Acılı da var, tuzlu da var.
samimiyetten derim. Yabancı olsa çekmem.
Hmm.
Tuzlusu da güzel bu arada.
Bayağı iyi. Sıcak diye mi bu kadar iyi?
Burcu da senin gibi.
Bu mu acılısıymış?
Sen çek de biz senin kızlarımızı çekeriz.
Ya benim arkadaşım bana Çorum'dan leblebi getiriyordu. Onun acılı getirdikleri o kadar acıydı ki ben yiyemiyorum.
Tamam, o Çorum ateşi.
Ama ben bu Çorum'da yediklerimin hiçbiri acılı leblebi acı değil.
Tuzluyu dene. Acılısını aldın mı ki?
Bu acılı bu.
O çünkü Çorum ateşi gönderiyordur.
Ha. Çorum ateşi.
Çorum, Çorum ateşi en acılı olan.
Ee, ateş yolu.
Bu da tuzlusu.
Ha.
Tuzlusu çok iyi. Tuzludan alın. Şimdi tandır yorumlarımı tandırcıda yapamadım. Öncelikle ben tandırı o şekilde bilmiyordum. Çünkü bizim Ankara'da yediğimiz tandır o şekilde gözükmüyor. Hizmet kalitesi bence iyi değildi. Eti de böyle çok iyi değildi ama pirzolası çok iyiydi. Pirzolası, herkes pirzolada hemfikir mi?
Ben etini de çok beğeniyorum. Ben tandır çok seviyorum arkadaşlar. Çorum'un en güzel Kadir Usta'dadır. Kadir Usta vefat ettiği için Kebapçızade'ye gittik. Orası da güzel ama Kadir Usta'daki et daha yumuşak oluyordu. Bir, bu, burası bir tık daha sertti. Ben de eleştiriyorum.
Bir de Ulu Cami'ye geldik. Burası da Çorum'un en eski camisiymiş. Şu abdest alanı çok şov yalnız, hoşuma gitti. Cami de şurası. Cami çok güzel. Evet, şimdi en dar sokağa geldik. Eskiciler Arastası. Şuranın ne kadar dar olduğuna bakın. Hoş bulduk. Burada da böyle minik minik dükkanlar var.
Ben kahveyi falan ben çalışmayı seviyorum.
Ne beğendiniz? Ben de alacağım.
Sana aldık.
Ya. Teşekkür ederim.
Geç kaldı.
Biraz dar.
Rahatsız yazıyorum.
Şuna bakın, üstünde Çorum hatırası, içinde leblebiler var.
Diyarbakır'dan getirdim. Buralarda yok. Ha.
Ve magnet.
Harika.
Ondan sonra işte buralarda falan da her yerden.
Teşekkür ederim. Gel öpeyim seni.
Allah yarabbim. Çorum'un Eyfel'i de.
Çorum'un Eyfel'i.
Evet, Çorum'un Eyfel'i.
Hiçbir farkı yok bence.
Demir yağını. Bence de yok.
<laughs> Demir yığını. Çorum Belediyesi Bedesteni'ne geldik. Bu bedesten ne demek diye merak ederseniz biz de biraz önce öğrendik bedestenin ne demek olduğunu. İçinde kumaş, mücevher, silah ve benzeri değerli eşyaların satıldığı kapalı çarşı.
Şimdi Çorum merkeze geldik abi. Ben hayatımda hiç bu kadar büyük bir kuyumcu görmemiştim. <laughs> Şuna bakın. on dükkan boyutunda. Neyse şimdi şuradan Saat Kulesi'ne gideceğiz. Çorum'un ünlü Saat Kulesi'ne geldik. Saat Kulesi ve ben. Bir tarihi var mı <laughs> sence? Bence de yok.
Burası şey, buluşma yeri bence.
Bence de buluşma yeri ya burası. Bir turist fotomuzu çekilelim, devam. İnanamayacaksınız. <laughs> Biz şimdi çok manyak bir etkinliğe geldik. Traktör sürmeye. Ha. Aa, yaylı bu.
Vitesleri yükseltiyorsun. Görüntü de burada basittir. Yükseltiyorsun, indiriyorsun.
Tavşan ve kaplumbağa koymuşlar.
Aynen böyle. Arabalarda üç pedal var. Bak bunda dört pedal var. Farkında mısın?
Evet.
Debriyaj, sol fren, sağ fren. Ayrı ayrı teker. Sol tarafın fren sistemi ayrıdır, sağ taraf, tarafınki ayrıdır. En sağda o zaten şu anda birbirine bağlı.
E nasıl yapacağız? Ha, direkt şöyle basacağım.
Otomatik. Hı hı.
Aha.
Tamam.
Vallahi gidiyoruz.
Bak.
Ben traktör sürüyorum.
Mesela ilginç bir şey yapacağım. Biraz daha devam et.
Tamam.
Bak iyi izle.
Ne oldu? E... <laughs>
Gaza bas, gaza ayağını çekme.
Ama geri gidiyoruz.
İstediğin viteste ileri giderken istediğin viteste geri gidebilirsin.
Ben sürüyorum.
Evet. Devam devam, korkma. Bunun görevi arazide gezmek.
Ana! <laughs> Ha, buraya çıkacağız.
Ben çıkmıyorum, sen çıkıyorsun.
<laughs> Devrileceğiz.
Gaza basmaya devam et.
Devrilecektik.
Kabinde yaylar, ön tarafta da ön aks süspansiyon dediğimiz süspansiyon sistemi var. Yoksa az önceki zıplamada sen içinde duramazdın.
Ona konuş. Ha, bayağı sallanırdı.
Tabii tabii. Kullanılan traktör yüz kırk beş beygir. Çiftçilerin üst seviye dediği bir traktör.
Tamam, ben kaptım bu işi. Yarın işe başlayabilirim.
Tamam. Bu arada kanalımızı takip etmeyi unutmayın.
Evet, abone olun.
yetmişinci takipçi benim. Bas debriyaj şimdi. Debriyaj, evet.
Şimdi fren.
Fren.
Basamıyorum.
Bas, tam yüklen.
Oh. Çok ağır.
Fren. Evet.
Şimdi de küçüğe bineceğiz. Melike Hanım şoförümüz.
Çorum, Çorum eğlencesi.
Geri vites atalım. Ağaçların arasından döneceğiz.
Tamam. Dönüyor mu zaten?
Düt düt.
Beni şu New Holland'ın önünde bir tükür canım.
Hemen bak.
Ben ineceğim.
Hemen bak.
Ah.
Allah'a emanet.
Yemeğimiz Çorum Alaca'ya özgü bir yemeğimiz. Hingal ve metez. Kıymalı olana hingal, e, patatesli olana metez diyoruz. Asıl olayı kışın sarımsakla yemek.
Ya bir çeşit mantı çeşididir ama bunun e, yapımı daha zordur.
<laughs> Daha çok.
Balık sırtı gibidir şu arkası mesela.
Hı.
Harika.
Patateslilerin.
Şovu gördün mü? O yemeğin üstüne biz bir de tulumba yiyoruz.
Girdin abla. İstersen.
Ne var bunda?
<laughs> Çok iyi. Beğendin?
Çok iyi.
Alaca'nın özel tulumbasıymış.
Çıtır çıtır. Bak Melike, biri böyle kesti, biri böyle.
Limonlu, limon şerbetli.
Aynen.
Şov bir tulumba.
Armağanı göstermeye çalışmış. Üçgen gibi çekiyor.
Dışı çıtır. Marka da burası. Buradan yiyecekmişsiniz. En iyisi buraymış. Başka da böyle yapan yokmuş. Çorum'un sokak hayvanları.
Samet. Bize tester getir unutma.
Günaydın. Yeni bir gündeyiz. Dün ne yaptık? Onları yaptıktan sonra orada oturduk, çay kahve içtik. Eve geldik, çay kahve içtik. Akşam da kız partisi vardı. Benim doğum günümü kutladılar. Benim leblebili pastam bile vardı. Ben gerçekten artık Çorumluyum. Şimdi nereye gidiyoruz? Uyandık, hazırlandık, pis kıyafetlerimizi giydik. Niye pis kıyafetlerini giydiniz derseniz hamama gidiyoruz. Çorum hamamı. Yoldan da kahvaltılık bir şeyler alacağız. Çorum simidi varmış. Buranın simidi özelmiş. Ondan alırız. Geldik hamama. bin beş yüz yetmiş üçten beri tarihi Ali Paşa Hamamı. Bizim kahvaltının şovuna bakın. Melike Hanım şov yaptı. <laughs> Soframızı düzen.
Çorum simidi.
Ballı karnı.
Çorum simidi.
Zeytinimiz eksik.
Süt reçelimiz var, helvamız var, balımız var, yeşilliğimiz, her şeyimiz var.
Ha, daha mı süsleyelim?
Abla da sayfasına koyacakmış, süslüyor o yüzden. <laughs> Zeytin de geliyor.
Arkadaşlar zeytin de geldi.
<laughs> Oh.
Zeytinimiz eksik.
Şöyle hamam keyfi.
Bunu şöyle koyalım ablam. Yeşili şuraya koyayım mı? Olur.
Hamamdan çıktık. O yüzden herkesin suratı <laughs> pert. Çok yorulduk. Hasan Zahir'e geldik değil mi?
Evet.
Hasan Zahir. Burası çok ünlüymüş. Yılların Hasan Zahir'iymiş.
Evet.
elli sekizden bu yanaymış.
Kaç yaş? Ee, altmış,
Etten önce kaymakla bal geliyor. Tavuğu görüyor musunuz?
altmış, altmış yedi.
Ekmek mutlaka kızartılmış gelir.
Evet.
Bak şimdi.
Of yumurtası ve doğayla iç içe bir yer. Mutlaka uğrayın.
Afiyet olsun.
Ay çok güzel ya. Ay.
Yoğurdu aşırı doğaldır. Yani çok güzeldir.
Hmm, evet. Çok da lezzetlidir.
Of. Of, yoğurda bak. Göstermesi ayıp biraz ama bizim etler de geldi.
Aynen.
Melike şimdi bize nasıl yeneceğini gösterecek.
Kekik ve pul biberi karıştırıyorsun.
Kekik ve pul biberi karıştırıyorsun. Bandıra bandıra yiyorsun.
Mesela eti aldın mı?
Of. Hmm.
Buna bandırdıktan sonra ağzına atıyorsun.
Bir de ağzına atıyorsun belki. Atarken şey.
Oo, afiyet. Abi bize top gelmişti. Topu götürdü ya. Topumuz vardı.
Arkadaşlar hayır ya.
İki bir. Kent Park diye bir yere geldik. Çok büyük bir park. Bizim Göksu'ya çok benziyor. Ankara'nın Göksu'su, Çorum'un Kent Parkı olmuş. Şimdi Çorum'a geldik. Leblebi yemeyeceğiz mi? Yiyeceğiz. O yüzden buranın en iyi leblebisi buradaymış. Benim arkadaşım beni buraya getirdi. Burası mıymış?
Evet. Ee, şöyle Hışıroğlu e, en eski leblebicilerden bir tanesi. Şu an Fatih Caddesi üzerindeki şubesindeyiz. Samet Hışıroğlu ile tanışalım.
Burası Çorum'un en iyi leblebicisi mi?
Evet, en iyi ve en eski leblebicisi Hışıroğlu Kuruyemiş'tesiniz şu anda. Ee, bin dokuz yüz elli dörtten beri faaliyet göstermekte olan.
<laughs> Bu da şey, izleyici ekip. <laughs> El sallayın. Şu benim favorim. Bundan daha iyisi yok.
Bu kaymak leblebi.
Bu çok iyi. Bu o kadar iyi ki. Yani bunu niye Çorum dışında yapmıyorsunuz? Bir Çorum dışına yolluyor musunuz?
Evet, Çorum yoluna, Çorum dışına yolluyoruz. Ee, kargoluyoruz aynı zamanda.
Hah. Bundan isteyin bakın. Kaymaklı leblebi isteyin. Bunu tatlı niyetine yiyin. Bu prensesi de Türk kahvesinin yanına. Ben böyle yorumladım.
Evet, bir de nar böğürtlen leblebimiz var. Onun tadına bakabilirsin.
Evet, buna baktım ben. Bu da bayağı iyi.
Bir de onun yanında e, çikolata drajelerimiz var. Bunlar yüzde yüz çikolata drajesi.
Evet, çok iyi.
Yine meyve özlü. Onların tadına baktığını bilmiyorum.
Bakmadım. Bakalım.
Meyve özlü.
Hmm, bu çıtır çıtır. Bu çok iyiymiş.
Aynen. Onda yüzde yüz meyve aroması var. Hiç boya, hiç katkı.
Hmm. Bakın kaymaklı olan o kadar iyi ki.
Favorim. Yemin ederim inanılmaz iyi.
<laughs> Herkes biz. Bu böyle tepeleme doluydu biz buraya geldiğimizde. Sonra böyle azaldı.
Ya şaka yapmıyorum.
<laughs>
Yediğim en iyi leblebi açık ara.
Benim de yediğim en iyi leblebi o bu arada.
Bu
Heh.
Açık ara.
e, şöyle ben kime leblebi götürdüysem bu beşli kutular oluyor çeşitli.
Seninki bu mu en iyisi?
Kesinlikle ballı tahinini koyuyorum ortasına ve herkesin favorisi genellikle bu oluyor.
Evet.
Ama acılı seven de var.
Ben acılıyı çok seviyorum.
Mesela bazı kuru yemiş
Ben acılı alıyorum.
Kübra, acılı gösterir misin?
markaları acılıya şey yazıyor: Çorum ateşi.
Aynen.
Çorum ateşiymiş. Siz niye öyle almadınız?
Aynen.
Prenses çok güzel.
Falan da var bu arada.
Türk kahvesi yanı.
Portakal ve
Prenses buranın favorisi.
Evet. Aynen.
Sütlü kahveli leblebi mi bu?
kahve ve evet.
Ya ben Çorumluyum. Her geldiğimde farklı bir leblebi çeşidi çıkıyor. Yani ben yetişemiyorum artık.
Bu çok iyi.
Kaymaklı mı bu mu?
Kaymaklı. Hiçbir şey kaymaklı geçemez.
Ya kaymaklının şöyle bir
Sütlü kahveli
Kusura bakma.
özelliği var. Birileri çok seviyor, birileri hiç sevmiyor.
değil mi?
Seven inanılmaz seviyor, sevmeyen hiç sevmiyor.
Yani hiçbir leblebi bunu geçemez.
Yani.
Evet, gelin leblebinizi buradan alın. Ben burayı çok sevdim. Sınırsız ikram da yapıyorlar.
Evet, sınırsız çay.
Çay da verdiler bana. Kapıda çay da içtim. <laughs> Daha ne olsun. Evet, günaydın. Bugün yeni bir gündeyiz. Bugün çok güzel bir yere kahvaltıya gittik. Böyle tam ormanın içinde, benzinliğin içindeydi. Bir oturduk, tüm orman ayaklarımızın altında, bir de aşağısı vardı. Aşağıda da sular falan gözüküyordu. Bayağı iyiydi. Şimdi ise ben Çorum Müzesi'ne geldim. Sizinle birlikte Çorum Müzesi'ni gezeceğiz. Çorum Müzesi bin dokuz yüz otuz yediden beri dağınık olan eserlerin bir arada toplanması amacıyla kurulmak istenmiş. Ve altmış sekiz yılında ise müzeyi açmışlar. Daha sonra artık bulunan eserlere müze yetmeyince seksen dokuz yılında bu binaya geçiyorlar. Bu binada eski makine meslek yüksekokulu aslında. Bunların içinde genellikle çocuk ve bebek mezarı olarak kullanıyorlarmış bu çömlekleri. Ve bunların içine ölülere hediye de koyuluyormuş. Hem bu şeylerin içine konuluyormuş hem de yanlarına koyuluyormuş. Bunlar da Resuloğlu'nda sürdürülen kazılardan çıkmış. Burada ise mezar taşları var. Bunlar da Roma döneminden kalma mezar taşlarıymış. Şöyle. Burası ise Osmanlı dönemi. Şuralarda büyük ihtimal Osmanlı dönemi. Bunlar hep mezar taşları. Zaten üstündekiler Arapçaya döndü gördüğünüz gibi. Burada da Hitit dönemine ait böyle boğa tasvirli bir çeşme var.
Şuradan girdim şimdi. İlk milattan önce altı binden başlıyor Katolik çağından. Burada kullanılan eşyalar var. Şu mesela bir meyve kasesiymiş. Şunlar mızrak uçları. Daha sonra milattan önce üç bin, iki bine geçiyoruz ve ta burada geyik heykeli de var. Yani bayağı eskiden geliyor. Daha demin dışarıda gördüğümüz çömlekleri hatırlıyor musunuz? Bakın eski Tunç çağı ve içinde bu şekilde duruyorlarmış. Ve bu ölü hediyelerinin de burada örnekleri var. Bu Resuloğlu eski Tunç çağı mezarı dedikleri şey de Hattiler dönemi. Yani bu gömme adeti Hattiler döneminden geliyor. Bakın bu Resuloğlu mezarlığı dediği yerde burası. Biz şu an şuradayız. Yani çok yakın. iki yüz altmışa yakın böyle mezar bulunmuş. Buraya da çok iyi bir ekran yapmışlar. Mesela bunu mu merak ettiniz? Basıyorsunuz. Size ne olduğunu çıkarıyor. Ben bu sembolün anlamını bilmiyordum. Bunun adı güneş kursuymuş. Ve bu boğa boynuzlarının üstünde duruyormuş. Bu da kültsel işlevi olduğunu gösteriyormuş. Bunlar da yıldızları sembolize ediyormuş. Dinsel törenler sırasında böyle sopanın ucuna takıp ses çıkarmak için kullanıyorlarmış. Hatta şöyle mezarlarda da var. Bakın Hüseyin Dede vazosu. Ve şöyle yukarıdaki aynadan içini de görebiliyoruz. Şimdi bunun üstünde bayağı kabartmalar var. Ve bu ekrandan çift tıklayınca size anlamlarını söylüyor. Bu müzeyi bayağı iyi yapmışlar. Bakın mesela şuradaki lir çalan müzisyenmiş. Buradan öğrenebiliyorsunuz. Çok güzel. Devamında ise işte böyle Hitit döneminde kullandıkları tabak, çanaklar. İşte böyle kullandıkları eşyalar var. Nasıl okunduğu mu söyleniyor anlamadım. Onların dillerini mi? Bu da minicik bu arada. O kadar küçük ki. Ben şöyle göstereyim size. O kadar küçük. Bakın burada madencilikte kullandıkları kalıp var. Ve burada da ateşi yakmak için kullandıkları sisteme bakın. Ve sonra madeni eritip kalıba koyup kalıpta ürünleri çıkarıyorlarmış. Bunlar da ürettikleri bazı ürünler. Bu da minicik. Şöyle göstereyim. Bu benim parmağım. Döneminde zaten çok tanrılı din olarak biliyoruz ama ben şey bilmiyordum. İnandıkları tanrılar insanlarla aynıymış. Yani tanrılarla insanların görünüşünün birebir aynı olduğuna inanıyorlarmış. Tek farkı belki ölümsüz olmalarıymış. Yani burada öyle yazıyor. Çivi yazılarına bakar mısınız? Şu nasıl yapıldığı. Ama bir boyutuna bakın.
Yani minicik minicik yazmışlar. Torba, çuval veya mekanları kapattıktan sonra şöyle iplere mühürlerini basıyorlarmış ki herhalde kimin kapattığı mı belli olsun diye. Büyük ihtimalle. Şöyle. Bakın bira yapıyorlarmış. Bu da törensel kapmış. Keçi, dağ keçisi başlı ama ben buna bayıldım. Bu güzelmiş. Satılsa alırdım. Buradan sonrasında ise Frig dönemi başlıyor. Gördüğünüz gibi Friglerin kapısını görüyor musunuz? Bu Frig döneminde ise daha önceki dönemlerde olmayan boyama teknikleri var. İlk çengelli iğneler var. Frig'den sonra da Helenistik dönem ve Roma dönemi olarak devam ediyor ve bu müze bitiyor. Bir de binanın bu tarafında etnografya bölümü varmış. Bir de onu gezelim. Bu kısım ise yakın geçmişmiş. Bu bizim gittiğimiz kahvehane. Bu da leblebi aldığımız <laughs> leblebici. Burayı görmedik. Anadolu Bakırcılık. Burada da eski tarihi şeyler var. Yakın geçmişi de buraya koymuşlar. Yani ben Çorum Belediyesi kadar iyi bir belediye görmemiş olabilirim bu hayatta <laughs> gerçekten. Ee, klimalı otobüs durakları var. Yollarda bir tane çöp bile yok bu arada. Ben daha hiçbir tane bile çöp görmedim. Bu kadar temiz bir şehir hiç görmemiştim hayatımda. Çorum gerçekten pırıl pırıl. Veli Paşa'nla Çorum mutfağı yiyeceğiz şimdi. İskilip dolması sadece pazar günleri varmış.
Bitirmediği için ben şu an büyük ayar. Büyük ayar.
O yüzden Gülseren çok sinirli şu an.
Ben de çok sinirliyim.
Bakın hiyografikli tabakta geldi ekmekte. Kahvede yokmuş burada.
Kahvesi yandı.
<laughs> Kirli saç söyledim. Bu Çorum'a özel olduğunu düşünmüyorum. Şöyle bir yiyeyim. Çok iyiymiş. Bayağı iyi. Güzelmiş.
Afiyet olsun.
Bu da Çorum mantısıymış. Bir Kayserili olarak değerlendireceğim.
Üstüne de kıyma atmışlar içi yetmezse diye.
İçinde yok mu kıyma? Şöyle bir dökeyim.
Oo.
Çorum mantısını ben beğenmedim.
Kapalı Çarşı, Ayasofya, tarihi
Hoşuma gitmedi. Yani bir Kayserili olarak bu ne? Ben bir fikrim yok bunun hakkında.
İlk gün onu yapacağız.
Bir kaşık yedim ya.
Güzel değil. Beğendin mi? Değil mi? Çorum mantısı olmamış. Mm-mm. Geldik İncesu Kanyon, Kanyonu'na.
Manzaraya bakın. Harika. Yolu virajlı ama çok güzel bir yoldu. Yani asfalt full. Sıkıntı yok. Bir saatte geldik. Yolu da bayağı güzeldi. Yeşil yeşil. Şu Türk bayrağı açık olaydı. on iki kilometreymiş. Biz on iki kilometre falan yürümeyiz. Birazcık yürürüz. bin altı yüz elli metre. Kibele kabartmasını görürüz, döneriz. Burası ne sizce? Mezar bence ora.
Tuvalet.
<laughs> Tuvalet değil be, mezar. Evet, Kibele kabartmasını bulduk. Ama biz biraz yorulduk. Bir buçuk kilometre diyorlar ama bence bir buçuk kilometreden daha uzun sürüyor. Bu bir tanrıçaymış ve bir tahtın üzerinde oturuyormuş. Sol elinde de aslan yavrusu varmış ama aslan yavrusu pek gözükmüyor. Kibele tanrıların anasıymış. Anadolu kökenli bir ana tanrıçaymış. Anadolu'daki en büyük Helenistik çağdaki kabartma da buymuş. Tanrıların tanrıçası Kibele.
Kibele. Çok çok beğendim.
Beğendiniz mi?
Çok güzel. Kesinlikle gelinmesi gereken bir nokta.
Dalga geçiyorlar ya. Doğa harikasına getirdim. Doğa harikasına, manzaramıza bakın. Duyuyor musunuz? Mikrofona bağlı, duyuyor. Bakın bir de burada taş düşme tehlikesi varmış. O yüzden tepemize de bundan yapmışlar. Sağ olsunlar. Bu Şapinuva'ya da geldik ama kapalı maalesef ki. Kazı çalışmalarıyla sebebiyle geri dönüyoruz.
Diğer mekanda İskilip dolması yok diye İskilip dolma evine geldik. Gülümseyin. Çorbamız geldi. Et suyuna şehriye çorbası. Şunları da İskilipliler ayrı ayrı içiyormuş ama Melike Çorumlu Melike karıştırıp içmeyi seviyormuş. Bu böyle bir olay sanırım. İskilip dolmamız geldi. İskilip dolması dolma değilmiş bu arada. Ben de dün öğrendim. Bu da üstüne et suyuymuş. Bundan az az ilave edip üstüne öyle yeniyormuş.
Yok galiba. Teşekkürler. Çok sağ olun.
O kadar iyi ki Çorum'da yediğim en iyi şeylerden bir tanesi bu. Beğendiniz mi?
Çok iyi.
Beğendin mi Seda? Yedin mi ki?
Hayır.
<laughs> Nasıl beğendin? Sen nasıl buldun?
Ne?
Biz turistiz. Çok iyi.
Et suyunu da çek. Et suyunu da çek.
Et Seda bir koy.
Aynen.
O.
Seda gezdir et suyunu.
Çok iyi. Helvamız geldi. Dolmayı yedik ama helva nefismiş var ya, hiç beklemiyordum. Nefis bir helva.